Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı.
A T V ekranının aşk, heyecan ve macera dolu dizisi Bir Gece Masalı geçtiğimiz haftaki bölümüyle muhteşem bir final yaptı. Ekibin son bölümü birlikte izlediği, hüzün ve mutluluğun bir arada yaşandığı final bölümü izlemesinden detayları birazdan sizlerle buluşturacağız ama öncesinde A T V YouTube kanalı için hazırlanan özel videodan seçtiğimiz anları getiriyoruz ekranlarınıza. Dile kolay, su gibi akıp giden otuz beş bölüm geride kaldı. Tüm macera süresince herkesin kalbinde yatan, etkilendiği sahnelerle başlayalım.
Suya mum bıraktıkları, yüzükle birlikte mum bıraktıkları Sare ile bir sahneleri var. O sahne benim için güzel bir sahne. O da benim partnerimle olan ilişkime dair çok bana fikir veren bir sahneydi. Hoştu, güzeldi yani. Oradaki Mahir'in o heyecanı ve o hafiften o serseri hali falan. Ha bana bir fikir vermişti falan. Bir or- oradan yürümüşlüğüm var diyebilirim yani.
Kesinlikle Kaklık Mağarası'nda e, o suya girdiğim sahne. Onu unutamıyorum. E, çok güzeldi. Yani biraz zorlandım tabii ki, üşüdüm falan. Sonra hasta oldum, hastanelik oldum Denizli'de. Ama çok güzeldi ve bence çok büyülüydü.
Şeyi çok sevdim ben bir, bir önceki bölümdeki son bloğu ve e, Ozan'ın babasıyla olan bir sahnesi. Esas meselesi hep baba meselesi oldu Ozan'ın. Ve o, o sahne e, oynamak da çok hoşuma gitti. Seyrettiğimde de etkilendim diyebilirim. Ve sondaki işte o e, Mahir'le final bloğu, o operasyon, o sahneyi de komple beğendim.
Bir şey soracağım. Senin olayın ne ya? Neden benim öz babam seni bana tercih ediyor? Neyse artık. Artık bir önemi yok. Artık bitti.
Usta oyuncu Yıldız Kültür'ün çekimler esnasında en etkilendiğiniz anlar sorusuna verdiği cevapla duygusal anlar yaşanıyor. Hisler o kadar gerçek ki bizim de gözlerimiz doluyor.
Torunumla olan sahnelerim.
Ah canım, ne kadar duygulandım. Bir tanem Yıldız ablam benim. Bir tanem.
Yeter gayrı şu akıttığın gözyaşları. Ben sana ta başında demedim mi Canfeza? Bu iblis senin nasibin değil diye. Ha?
Kerem Arslanoğlu setteki eğlenceli anlarına verdiği örnekle yine hepimizi güldürmeyi başarıyor.
Burak'la bir sahnemiz var. E, efsanenin odasından çıkıyorum gece. O da annesi için sürahiyle su almış. Burak, Burak'a yakalanıyorum. <laughs> Böyle yani sahne beş cümlelik bir sahne. Mahir, amca, Mahir, amca ne yapıyorsun kadar bir sahne yani. Böyle gözlerimizin içi gülüyor, arkada herkes gülüyor, biz gülüyoruz falan. Benim için aşırı kıymetli sahnelerden biri.
Amca? Mahir. Amca. Mahir. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Hiç işim vardı. Orası çalışan odası değil mi peki? He. Sen ne yapıyordun orada? Uyuyorlar mı diye baktım. Uyuyorlar mıymış bari? Oh. Mışıl mışıl. Güzel. Kontrol etmekte fayda var. Hayırlı geceler yeğenim. Sana da.
Bir Gece Masalı'nın en güzel yanı tüm ekibin inanılmaz kuvvetli bir bağ kurmuş olması.
Bu kadar zaman birlikte olmanın, bu kadar şey paylaşmanın sonucunda o teknik olan şey, evet rating, evet zamanı geldi, hikayenin bitti, evet artık herkes kendi yolunda gitmeli. O, o teknik durum seni o e, kurduğun o işte ailede, başka bir şeyde, o sana keyif veren o, o ruh halinden seni uyandırıyor. İnsan ilk uyandığında da bir sersem oluyor tabii. Yani o yüzden birazcık hani ne yalan söyleyeyim biraz burukluk var ama dediğim gibi her güzel şeyin bir sonu var.
Ya bana çok hızlı geçti. Aslında otuz beş bölüm çektik bir buçuk senedir falan. Çok hızlı geçti çünkü hep sete böyle hani hepimiz koşarak geldik. Yani herkesin ekibi tabii ki kendisine güzel ama bu ekip cidden çok güzeldi. Herkes çok kendi işinde, herkes birbirini çok seviyor, çok rahattı. Hep çok mutlu geldim sete. O yüzden çok hızlı geçti. Keşke birazcık daha uzun sürseydi. Yani çok güzel anı olarak kalacak bana.
Dizi bitimi adettendir. Oyuncular hayat verdikleri karaktere ait bir objeyi hatıra olarak alırlar. Bakalım Bir Gece Masalı setinde kimler neleri anı olarak saklamayı planlıyor?
Keşke bütün oyuncuları alabilsem. Ah, ah yani. Ama yüksek ihtimal babamın saati olur. Mahir'le çok özdeş. Ee, <laughs> bir de benim e, odamın girişinde Başkomiser Mahir Yılmaz yazıyor. Onu böyle çok özel, gerçek bir normal polislerde olan şekilde yazdırmışlar. Onu alacağım galiba. Var birkaç tane daha kafamda ama görünce hatırlarım gibi geliyor.
E, üç şey alacağım zaten. Bir, e, ilk bölümlerde taktığım bir oya var, saç oyası. Onu alacağım. E, bu kolyeyi alacağım. Bir de e, şu cennetten gelen yüzük var. <laughs> Bu üçünü alacağım.
Emel Çölgeçen ve Gürkan Uygun setten hatıra olarak almak istedikleri şeyler konusunda esprili yanıtlar veriyorlar.
Ben genel olarak köşkü hatıra olarak almak çok isterim. Yani ya izin verirlerse ben teşekkür edip burada e, yıllar ömrümün sonuna <laughs> kadar bu diziyi almayı çok isterim.
Ya ben de arabayı alayım diyeceğim.
<laughs> Araba güzel, araba güzel, hiç fena değil.
Çok güzel bir araba. Yani yüzük alırım herhalde. Daha karar vermedim aslında yani.
Sezon başından beri benimle olan <laughs> yüzüğüm ve ayakkabım beni zor şartlardan koruyan.
Doğru ya, doğru. Doğru.
Neredesin?
Kürşat buradayım, yukarı bak.
Şansını zorlama, çık dışarı. Ya ne diyorsunuz be oğlum? Ya bırak gitmeyeceğim ulan.
Çık dışarı ya. Ya gel sen çık.
Ya gitmeyeceğim.
Bak sen çık dışarı.
Olmaz oğlum, yürü git.
Sen çık dışarı.
Ya bıraksana oğlum. Bırak.
Çık dışarı.
Oğlum Gülizar almadan bir yere gitmem. Sizle uğraşamam lan ben.
Çık dışarı.
Bir varmış, bir yokmuş. Acısıyla, tatlısıyla, bazen güldüren, bazen hüzünlendiren, bazen de heyecanlandıran ama her bölümünü merakla beklediğimiz güzel bir masalın sonuna geldik.
Biz gerçekten çok güzel bir ekiptik. Yani bütün herkesten bahsediyorum. Sadece oyuncu değil. Herkes çok iyiydi.
Burası da bir ev. Kendi evimize gidiyoruz. Sonra tekrar eve geliyoruz gibi bir his vardı. Çok akışkandı. Herkes <laughs> çok tatlı olduğu için artık böyle burası da bir aile haline geldi bizim için.
Her e, projenin bitiminde olduğu gibi biz de tabii duygusalız oldukça üzülüyoruz. Çünkü e, anlaşan bir ekipti.
Güzel bir hikayemiz oldu. Seyircimize çok teşekkür ederiz. Bizi yalnız bırakmadılar. Çok da güzel bir sezon geçirdik. Tatlı bir sonla veda ediyoruz.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, mühürledim duasını. Sensiz ne yapayım evi, ölmek belki daha iyi. Yazılmışsın emir gibi.
Her şey için çok çok kendi adıma çok teşekkür ederim. Ee, ben bilenler biliyor. Ee, bunu bir iki yakınım olan kişiye de söylemiştim. Ee, gerçekten benim için değişilmez bir sete dönüştü. Bunu her işin sonunda böyle söyler gibi oluyor insan ama yok yani. Çok başka, çok başka bir yoğunluk oldu burada. Eminim siz de farkındasınızdır. Çok keyifliydi. Hakkınızı helal ediniz. Ellerinize, emeklerinize sağlık. İyi ki buradaydım. İyi ki hepinizle tanıştık. Kendi adıma. Şükür. Kesetik. <laughs> Tam benim kafamın ortasından yaparsan.
Kesmezseniz bitiremeyeceğiz biz.
Uyan gönlüm uyan, bu bir bahar alameti.
Tamam.
Gelelim Bir Gece Masalı'nın iz bırakan final gecesine. Ekip otuz beş bölüm için set olarak kullandıkları ve türlü olayların yaşandığı köşkte izleme için bir araya geldi. Tüm ekibin pür dikkat izlediği bölüm için de zaman zaman hüzünlü anlar da yaşandı.
Ben hep senin yanındayım evlat. Sen görmesen de bunu biliyorsun.
Sezon boyunca pek çok sahnesiyle izleyiciyi güldürmeyi başaran Bir Gece Masalı, final bölümüyle kendilerini son kez hikayede izleyen oyuncuları ve diziye emeği geçen ekibi yine kahkahalara boğdu.
Anne hadi kalk. Bak bugün çok güzel bir gün, çok kalabalık olacağız, bir sürü insan gelecek. Hadi kalk ben seni güzel güzel giydireyim ha.
Çok güzel denizin dibinde miydin mesela? Aha. Peki.
on beş yaşındayım. Seni ağababama şikayet edeceğim.
Havuç! Havuç neredesin ya? Yırtılıyorum sabahtan beri yukarıda.
Mahir ve Canfeza'nın dünyalar güzeli bir kız çocuklarının olduğu final bölümü izlemesi yükselen alkışlar ve kucaklaşmalarla sona erdi.
Sensiz ne yapayım evi? Ölmek belki daha iyi. Olmasın.